Ben o Kai'Sa'yı keseyim mi beyler size? Bakın size şimdi Kai'Sa'yı keseceğim beyler. Ayı gibi bak. Avıma nasıl yaklaşıyorum sinsice beyler. Avıma bir ayı edasıyla. Evet buradan gel, seni istiyorum oğlum korum senin. Uaa! Babacım, ekibim keş keş. Ne dediniz ya? Ne dediniz ya? Anlat anlat geliriz ya. Aa, aa.
Tamam, şımardık ve çıktık. Adam item almış Alistar.
İstiyorsan dal, W'su yok. Evet, W'su yok.
Geldim.
Varmış kanka W'su.
Ha, beni mi trollüyorsun ama? Anlamadım ki. Anladım. Abi bu fena troll ama Kaan yani. Hani...
Kanka adamın W'su bir saniye...
Hayır, böyle bir info yok ama koyayım.
Heyecan yaptım. Aha geliyor.
Tristana'ya doğru.
Biz ne yapıyoruz ya? <laughs> Atlayın.
Tamam. Elisi kes.
Elise, Elise, Elise. Yok.
Tamam. Kaç. Kaç. Ya oğlum onu bait. Asiktir. Asiktir yediler.
Hadi görüşürüz.
Ay bunu yiyen ben görmüyordum. Bayağıdır görmüyordum.
Aa! Oğlum o nasıl çarpmaz lan adama? Oğlum güzel denememiş miydim?
Tamam bak şimdi. Bak. Sıvadım. Sıvadım kolları, izle. Sadece izle. Bu saatten sonra sadece izleyin. Seçkin VP kardeşim benim. Diyecek ki chat ne yapıyor lan bu adam? Bu kadar iyi nasıl oynuyor falan diyecekler.
Daha büyük int geliyor.
Oğlum. Seçkin!
Aha.
TP yok.
Anlat anlat geliriz ya. <laughs> Ne oluyor lan? Şol eşek.
Götünden götünden. Bir saniye daha ulti. Oy baba. Kramp girdi ama yine de bırakmadı. Zık zık. Dur. Zık W ulti. Koydum hepsini, koyduk beyler aynı sırada. Molly 1 yaşayacaksın, yaşayacaksın.
Nasıl attı lan onu? Önüne geçtim de.
Hemen karşıya baskın. Aha. Neler neler diyorsun sen.
Kanka elim çarptı. Fat fingers.
Sıkıntı yok.
<laughs> Durduğum yere
Sıkıntı yok. Ben bunu
Durduğum yere flash attım ya. <laughs>
şey yaptım. Hiç sıkıntı yok kanka. Öldüm ya.
Güzel. Tamam ölmedim.
Onu da oyna.
Hayırdır ya bunlara, hayırdır ya.
Siz hayırdır kardeşim. Kanka aldık bunu da. Bir tane vurman lazım ama. Tam aldım. Sen kaç? Kaçtın kaçtın. Güzel güzel word. Devam.
Süper. Bot geliyor.
Onu da kes. Tamam.
Bastım sana.
Baba 2v5 oynuyoruz seninle.
Oy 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 oy.
Ay devamı gelmedi.
<laughs> Güzeldi güzeldi.
Ah.
Okay. You can't kill me.
Git oğlumlar.
Kaan buradan yakalar mıyım bu bak ya bak bak bak.
Yakalarsın lan Hakan. Geliyorum, ultim var. Geliyorum, ultim var. Geliyorum, ultim var. Geliyorum, hala ultim var. Bir tane E gelince bana söyle bakayım.
Kanka ignite attım, yakalarsan ölür. Kanka yap bir şeyler yap, al al şunu al artık.
Ananı
Ulan sen niye öldün hıyar herif? Pike'a bak.
Oğlum benim elin cooldown niye 30 saniye lan? <laughs> Oğlum adam dümdüz koşup öldürdü lan.
Taşımak çok zor ya.
Bak dodge hop oy. Nidalee tuttur Spear 400 RP gel. At. At. Oho weak. Aha. Ignite attım saldım reis.
Ben de seni saldım koç.
Galio'muz çok fat. Eş işe yara bakayım kanka. İşe yara eş. Öyle olmaz Hecarim'cim. Öyle olurmuş. Ben flashlasaydım keşke.
Döner joint frisbee. Babacım. <laughs> Lan siktir git. Eşşoğlu eşek seni.
Bence matchup'larda doğru rün seçmelisin. Yone'ye karşı mesela ayağı çabuk mu oynadı? Al yenilmezi vur kafasına ama. Bunu ne ara attılar? Ben kaşınıyorum kanka, gidiyorum gank atmaya. Yani bir yerden kill çıkması lazım.
150 gold shut'tan verdim.
Kayısı avındayız. Derken sen oyunu kapat hemen. Kai'Sa Base'i attın mı?
Bu ne ya, bot gibi.
Bana mı dedin?
Yo.
Bana değil. Bana diyebilirdin kanka.
And you know, at this stage of the game, he is very fed with the death cap and Rich.
He's a little bit of an awkward spot, but as you can see, able to do a nice amount of damage. And Morgan might just be able to save him. Chovy able to take down the Gragas.
Oğlum
Viego geliyor. Gelsin. Gel paşam oğlum gel. Gel oğlum Viego. Gel oğlum. Gel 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 gel. Gel. Gel.
Ne yapıyorsun oğlum?
Kanka oyundaki herkes fed.
Ben gidiyorum Master Yi'yi kesmeye. Keser miyim lan?
De 30K yakın puan kaybettim. Ne düşünüyorsun bu durum hakkında?
Yone sana yürüyor koç. Ben de yürüyorum ama önce gelecek. Kai'Sa da geldi.
Gizli parası.
Dur dur buna buna. Buna dön.
Vur. Auto. Tamam.
Lan yaklaş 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 yaklaş.
LOL.
Uy. Ah be.
Çok zor bir fight oldu. Dog.
Süpersin. Oy.
Düz düz mü duracaktım? Dog Lulu.
Sensiz öyle bir yerdeyim ki ne durabiliyorum ne gidebiliyorum. Ne susabiliyorum ne konuşabiliyorum. Ne ölebiliyorum ne de yaşayabiliyorum. Sensiz hiçbir şey yapamıyorum. Hadi eyvallah çetim. Tak tak tak. Oradan böyle şey gelecek, hemen portakal yiyeceğim, çıkaracağım. Zınk bir tane varil oradan pat.
Video like atmayı, kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın, tamam mı?